Merhabalar değerli kardeşlerim. Bir soru cevap videomuza da hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz, benim kaderimde namaz kılmamak, içki içmemek yazılıysa benim suçum ne diyor. Evet, buna cevap vereceğiz inşallah. Evvela şunu belirtmek gerekir ki kader konusu Allah Teala'nın ilmi, iradesi ve kudretiyle alakalı olan bir konudur. Allah Teala'nın bu vasıfları ise kullar tarafından bütünüyle idrak edilemeyeceği için kaderi tam olarak idrak etmek imkansızdır. Bununla birlikte kader ile alakalı olarak şöyle bir açıklama yapılabilir. Evet, her şeyi yaratan Allah'tır. Nitekim Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah sizi de yaptıklarınızda yarattı buyurmuştur. Saffat Suresi doksan altı. Ancak bu kulun o işleri yapmamaya mecbur bırakılması manasına gelmez. Zira Allah imtihan gereği kullarını iman etmek ve inkar etmek hususunda serbest bırakmıştır. Bu manada Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Evet. Kehf Suresi yirmi dokuz. Bir misal üzerinden gidecek olursak, asansöre binen bir kişi, asansörün kaç kişiyi taşıyacağına, rengine ve benzeri şeylere müdahil olamaz. Ve bunlardan dolayı sorumlu değildir. Ancak kaçıncı kata gideceğine kendisi karar verebilir. Mescit katı yerine meyhane katını, meyhane katını tercih ederse bu seçiminden sorumlu olur. Zira asansörün şekli, rengi kendi tercihi olmasa da kaçıncı kata gideceği kendi tercihidir. Aynı şekilde kişi anne babasını nerede doğacağını, bu gibi şeyleri tercih edemez. Bu yüzden bunlardan sorumlu değildir. Ancak içki içmek ya da içmemek, kumar oynamak ya da oynamamak, namaz kılmak ya da kılmamak, bir muhitte oturmak ya da oturmamak gibi ameller kişinin kendi tercihine bağlıdır ve tercihinden ötürü sorumludur. Evet.
Allah Azze ve Celle bizleri tercihlerimizi güzel yapmayı nasip eylesin inşallah. Evet. Çok basit bir örnek daha verelim. Bir kişi bir ormana girecek. Fakat oradaki insanlar diyor ki bu ormanda yırtıcı hayvanlar var. Girmemen senin için daha hayırlıdır. Nice giren insanlar oldu. Bu ormandan çıkamadılar. Hepsini hayvanlar parçaladı, öldürdü. Siz bu ormana girer misiniz? Tabii ki bu ormana girmezsiniz. Akıllı bir insan girmez. Evet. Burada tercih tamamen bizimdir değerli kardeşlerimiz. Ama o kişiyi dinlemeyip de ormana girerseniz ne olmuş olur? Bu sizin tercihiniz olmuş olur ve kararı siz verdiğiniz için de daha sonradan olacak şeylere bu kişi mesul değildir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. YouTube kanalımıza üye olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Sizin sayenizde videolarımızı çekiyoruz. Çoğu izleyen kardeşlerimiz maalesef üye butonuna basmıyorlar. Ricamız lütfen kanalımıza üye olunuz. Bir sonraki soru cevap bölümünde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.